Oyun oldu mu böyle? Sağ, sağ tarafımıza sol adımımıza başlar.
Oyun tarafımıza sol dakikada
Merhaba. Bugün sizlere Can Demir Ağa oyunu nasıl oynanır tam iki dakika içerisinde öğretmeye çalışacağım. Hadi başlayalım. Oyun, birleştim. Oyun sağ tarafımıza sol adımımızı atarak başlar. Sol adımı attıktan sonra hemen tam tersi istikamete dönecek şekilde savurup döneriz. Döndükten sonra sağ ayağımız sol ayağımızın hep önünde kalacak şekilde bir iki bir iki yaparız. Yaptıktan sonra tam karşıya dönüp sol ayağımızı savururuz. bir, kollarımızla birlikte. Sağ ayağımızı savurduk. iki, kollarımızla birlikte. Solu savurduktan sonra en son sol ayağımızı yanına koymadan dışa açtık, kapattık. Açtık. Tam kapatmadan sirkülasyon devam ediyor. Sol attım, döndüm. bir iki, bir iki. Bas savur da yapabiliriz ama oyun genelde hızlı oynandığı için bu bas savur yapmaya da çok da gerek yok. Şimdi bir püf noktası daha söyleyeceğim. Oyun hızlanacak bir süre sonra. Hızlandıktan sonra sağ ayağımızı daha sert yere basarak yapacağız. Hemen onu göstereyim. Hemen onu göstereyim. Attım, savurdum. bir iki, bir iki, savur. Savur. Hop, aç, kapa, aç, kapa, bas. Döndüm.
Can Demir Ağa da Can Demir Ağa, Can Demir Ağa da Can Demir Ağa.
En baştan itibaren tamamını oynuyorum şimdi oyunu. bir iki, bir iki. Tam. Falan filan. Bir daha baştan.
Merhaba.
Merhaba. Dur annemi çekme anne. Merhaba. Tüm Türkiye şu an bu ana kilitlendi.
Nefesler tutuldu.
Nefesler tutuldu ve herkes Can Demir Ağa oyunu nasıl oynanır onu bekliyor. Doğru mu?
Kesinlikle.
Tamam. Tam böyle iyi mi giriş? Selam.
Evet, çok iyi.
Tamam. Hazırım tamam. Kesin hazırım tamam. Tamam. Ayaklarım iyi çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Tamam. Oldu mu böyle? Çek. Sonra bir daha üç, bir de üç de çekersin. Ben onları bir, üçte mesela ayaklarımı çekersin, tamam mı? Ne, ne, ne de başladım? Daha sonra diyeyim de galiba. Niye çekmiyorsun? Çektin mi yoksa hepsini? Selam. Yalancı seni. Çekiyor musun? yüzde otuz eğimle nasıl? Burası Refahiye dumanlı. Tamam. Hazırım tamam. Hazırım. Hadi dur şu otu da çekme. Bas.